Emril Gamer'den herkese arkadaşlar, ben de bugün sizlerle bir premium demişim. Sonoyuncu hesap çekilişi yapacağız arkadaşlar. Sonoyuncu hesap çekilişinden ne istediklerimi size söyleyeyim arkadaşlar. Ya da istediğiniz kadar like atın. Atın. Arkadaşlar. Sonra kaç abonemiz var bizim? 17 abonemiz var galiba. 15 mi 17 mi öyle bir şeydi işte. 10 işte 20, yani siz toplam yani 10 abone olun bize. 20 abone olsun. 20 abone olun bize arkadaşlar. İşte sizden istediklerim bu arkadaşlar. Bir de 120 like demişim. Kapı açıldı, kusura bakmayın. Zaten like falan buraya yazdım. Abone ve beğeni istiyorum arkadaşlar. Tek istediklerim bu. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.